Kontrollü bir şekilde tutkalımızdan biraz daha ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Benim bu işlem için kullandığım eski blenderım vardı. Onunla karıştırdım. Siz elinizle de yapabilirsiniz. Ardından nişastayı üzerine ilave ediyoruz ve artık elimizle iyice yoğuruyoruz. Sert bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bu yüzden yanınızda bir paket daha yedek nişastanız olmalı. Karışımı elimizle yoğururken ara ara elimizi yağlıyoruz. Hamurun elimize yapışmamasını bu şekilde engellemiş oluyoruz. Tüm işlem bittikten sonra hamurun hava almayacak şekilde muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Ben bu karışımda tutkaldan 3'te 1 kalacak kadar kullandım. Nişastayı ise 1,5 paket kullandım. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.